Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynayacağız. Böyle özellikler geliyor. Özellikleri seçiyoruz. Mesela bu özellik artık bak, mor bir şeyler atıyor böyle. Nereden çıktığını sorgulamayın. Alın size. Kaç kaç abi, kaçıyor böyle. Kaç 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 abi, yakalarım. Kaç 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 kaç. Yakalamayın abi. Abi benim ne suçum var abi. Abi benim ne suçum var abi. Abi abi. Çekilin burada. İki özellik. Bu elektrik çarpıyor. Ne kadar delik atıyor. Oo bak, herkes elektrik çarptı dedim. Alın size. Kara delik geliyor. Kaçın burada. Kara deliklerin efendisi var burada. Yine bir özellik geliyor. Geldi. Bunu atalım. Pis, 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 pis. Size dediğim gibi bunların nereden çıktığını sorgulamayın. Kaç abi, kaç kaç kaç. Benim lan yeşil şeyleri. Ne olduğunu da bilmiyorum zaten, verin öylesine. Allah, yine özellik geldi. Kardelik. Başka bir şey yok. Alın size. Kanka gelin konuşarak halledebiliriz bunu. Konuşarak halledebiliriz bunu. Allah'ım ya, niye tokat atıyorsunuz? Öleceğim öleceğim. Konuşarak halledebiliriz. Nerede? Reklam geldi. Reklam bitince ben video başlatırım. Arkadaşlar reklam bitti. Kaç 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 hadi hadi kaç. Halledemiyoruz bunu abi. Aramızdan çıkabiliriz. Sandık sandık sandık. Sandık yardım sandık. Özellik çıkıyor. Çıkacak. Artık iki tane mordan atacağım. <laughs> Ben kazanacağım artık. Kaç abi kaç. Uuu, aynen özellik. Artık işte anlatalım.
Ses olun. Halledelim aramızda ya. Sıkıntı yok. Ay. Balta. Baltayı nereme sokacaksınız? Kaç. Küçücük çocuklarda balta ne arıyor? Benim bir tane çocuğum dışarı çıkacağım demişti. Orada toplamış beni dövmek için. Al öldürdünüz, rahatladınız mı? Allah'ım ya. Arkadaşlar video bu kadar da. Bye bye.